Olduğunu vurgulamak içindir. Schopenhauer'un bir sözünü hatırlatmak isterim. Yaşam der, yaşamda iki tane büyük problem vardır. Daha doğrusu yaşamdaki en büyük problem can sıkıntısıdır der. Neden? Çünkü insanların çoğu maişet derdiyle uğraşır. Geçim derdiyle uğraşır. Geçim derdini halletme gayreti onların canlarının sıkılmasını engeller. Yani %99'u veya 90'ı diyelim, yeme, içme, barınma, bürünme ihtiyaçlarını karşılamakla geçirdiklerinden ötürü canlar asla sıkılmaz. O yüzden bunların düşünceyle ve sanatla bir irtibatı da olmaz der. Fakat maişet derdi olmayanlar, maişet derdi olmayanların sıkıntısı da can sıkıntısıdır. İşte o zaman düşünce ve sanat devreye girer. Şimdi bir lokma bir hırka meselesi,
Yani sorular da gelmeye başladı, isterseniz, arzu ederseniz onlardan da açmak için verebilirim.
bir şey müsaade ederseniz cümlemi tamamlayayım.
Buyurun.
Çünkü bu çok önemli. Burası ihmal edildikçe yani iceberg'in alt tarafı gibi olabilecek en basit, en bayağı biçimde anlaşılıyor bu. Yani bir lokma bir hırka demek biraz hippilik yapmak. Efendime söyleyeyim işte üzerinde bir takım elbisen olsun veya bir tane çul olsun. Günde 3 tane hurmayla filan gibi basit bir zühd olarak anlaşılıyor. Bu bir lokma ve bir hırka hiç anlamamak demektir. Sebebi de cehalet değildir, gaflettir diyorum. Neden? Çünkü bir lokma, bir hırka demek yaşamın temel ihtiyaçlarını kenara itip yaşamın asli sorunlarıyla yüzleşme cesareti demektir. Yani insanın dış dünyayla çatışmasından ve karşılaşmasından ilim hasıl olur. Kendisiyle çatışmasından irfan hasıl olur dedik. Bir lokma ve bir hırkaya karşı çıkanların, bir lokma ve bir hırka felsefesine karnım tok diyenlerin,
Bize yutturulan bir zoka ifadesi var.
evet, bu insanların canları sıkılmıyor. Yani bu insanlar yeme, içme, barınma, bürünme ihtiyaçları, yani temel hayvani ihtiyaçları gidermekten başka bizim bu dünyada yapacak işimiz yok diyorlar.
Siz canlarının sıkılmasını mı istiyorsunuz bu söyleme sahip veyahut da bu düşünce ikliminde olan insanların canlarının sıkılmasının doğru bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Hayır, ben şöyle düşünüyorum.
Doğdum ve doğmayı ben istemedim. Kendimi yaşamın ortasında, çarşıda annesini kaybetmiş bir çocuk gibi kimsesiz bir biçimde buldum. Bir takım zaruri ihtiyaçlar, zaruri olmayan ihtiyaçlarla karşılaştım. Malum, maaşet vesaire. Yaşam kısa, 47 yaşına geldim. 30 senedir kendimle başım belada ve şunu yani bundan 30 yıl evvel Allah'ın kitabını okudum. Elçisinin, elçilerinin sözlerini okudum. Elçilere uyanların sözlerini okudum. Onları anlamaya çalıştım. Hepsinin söylediği benim bu küçük aklımca şuydu. Bu dünya hayatı geçicidir. Bu dünyanın peşinden koşmaya değmez. Dünya peşinden koşulacak kadar değerli değildir. Peşinden koşulacak daha değerli şeyler vardır. Fakat hani Hipokrat'ın sözü vardır. Ars longa, ars brevis. Sanat uzun ama yaşam kısa. Dolayısıyla bilinmesi gereken bir dünya şey var, bir sürü muamma var. Fakat vakit kısa, imkan kısa. Ama ne kadar değerli bildiğim insan varsa, peygamberlerden itibaren hepsi de bu dünyanın geçici olduğunu, bu dünyanın peşinden koşmaya, bu dünya zevklerinin peşinden koşmaya değmeyeceğini, daha değerli, her neyse onlar, onu söylemiyorum, daha değerli şeylerin peşinden koşmak gerektiğini söylediler. Ben onların doğru söyleyip söylemediğini bilmiyordum. 16-17 yaşlarında bir çocuktum ama onlara inandım. O daha değerli şeylerin bu dünyevi ihtiyaçların dışında hakikatin bilgisi dedikleri şeyin, hikmet dedikleri şeyin ne olduğunu bilmiyordum. İrfan dedikleri şeyin ne olduğunu bilmiyordum. Malumat olarak söylemiyorum. Bir, ilim olarak bilmiyordum. İki, irfan olarak bilmiyordum. Ama onlara güvendim. İnandım. Gayba inanmayı, hakikatin elçilerine inanmayı marifet kabul ettim.
Aldanılma riskini üzerime alarak inandım. Ve onların değerli dedikleri şeylerin neler olabileceğini ömrüm boyunca merak ettim. Ömrüm boyunca o meçhulüm olan hakikatin peşinden koştum. Ve ömrüm boyunca yeme, içme, barınma, bürünme gibi ihtiyaçları küçümsedim. Bunlar için zihnimden pek hücre ayırmadım. Belki rahmetli babamın da vasiyeti bunda müessir olmuş olabilir. Çünkü rahmetli vefat etmeden evvel biz kardeşleri başında topladı ve şöyle söylemişti. Bir memur ailesiyiz biz. Kanserdi babam. Dedi ki ben vefat ediyorum, ayrılıyorum. Size miras olarak herhangi bir mal mülk bırakmıyorum, bırakamıyorum. Size miras olarak şeref haysiyetimi bırakıyorum. İstediğiniz gibi harcayın, bitmez dediğinde ben o şeref haysiyetin ne olduğunu bilmiyordum. Yani 24 yaşındaydım. Babamın miras bıraktığı şeref ve haysiyetin değerli bir şey olduğunu takdir edebiliyordum. Ama mesela bir iki daireden, biraz banka hesaplarından daha mı değerli olabilir? Olabilir miydi? Bundan emin değildim. Fakat o şeref ve haysiyeti başımın üstüne dedim, aldım. Şimdi mirasların en güzeline konduğumu biliyorum. Bir lokma ve bir hırka bırakılacak veya elde edilecek, peşinden koşulabilecek temel ihtiyaçlar olmadığını, bu yaşamı anlamlı kılacak olanın uçkur peşinde, mide peşinde ya da temel dünyevi ihtiyaçlar, hayvanlar gibi dünyevi ihtiyaçlar peşinde koşmak olmayıp, yine meçhul bırakarak, kasten meçhul bırakarak söylüyorum. Mesela bizi izleyenlerin bir kısmının fazla şeyde bırakmamak için söylüyorum. Diyelim ki tamamen o meçhul kısmı koruyarak söyleyeyim. Diyelim ki Allah'ın rızası için yaşamak. Mesela. Nedir Allah'ın rızası bilmiyoruz. Ama yemek, içmek filan falan bunlar önemli değil. Önemli olan Allah'ın rızasını kazanmak. Ya da biraz daha ileri gidiyorum. İçlerinde entelektüellerin de bizi izlediğini varsayarak. Diyelim ki Cemalullah'ı temaşa eylemek. Ne bu? Bilmiyoruz ki.
Bilen varsa gelsin.
Meçhul.
Meçhul. O yüzden bunu zikretmiyorum. Yani bunun somut, işin bu tarafını sonra konuşabiliriz.